Vur hayat. Benim de umutlarım vardı. Bir de ulaşamadığım hayallerim. Beklesem durdurak bilmeden, geceyi bilmeden, gündüzü bilmeden. Bir derya kıyısını vurur mu dileklerim? Avuçlarımın içinde tutabilir miyim ki onları? Usandım ve çarkı durmadan dönen felek. O dönence bir gün benim ismimi de gösterir mi? Hı. Neyi ne kadar yaşadım ki? Çoğu hayal, çoğu düş kırıklıkları. Benim baktığım denizim gözyaşlarım, soluduğum hava yalan, dolan, riyakarlıkla dolu. Saatin ne önemi var ki? Akrep kaçı gösterirse göstersin. Ben hep aynı yerdeyim. Soluduğum, eridiğim, bittiğim yerdeyim işte. Ah, mevsimim hep aynı. Mesela ben hep üşüyorum. Tadım tuzum değişmiyor. Hep acı, hep acı. Anımsamak istediğim şeyler de yok aslında. Pek önemi de yok, her günüm dünümle aynı. Dingilleştirilmiş bir fırtınanın içinde savrulan yüreğim. Aynı sorulara aynı cevaplar veren bir zihnim var işte. Tek bildiğim umut dünyanın en kazık duygusuymuş. Olmayanla yetiniyormuşuz. Koca bir boşluk yalanla dolar mı? Dolduruluyormuş. Şimdi ellerimizde boş, yüreklerimizde vur hayat vur. Yüreğime kazıklarını artık canım yanmaz ki. Yanmış yanacağı kadar. Unutmuyorum. Savurduğun yere kadar varım seninle.